Ankara'da bir aile yeni taşındıkları evde kabusu yaşadı. Evdeki böceklerden rahatsız olan anne evi ilaçlatmaya karar verdi. Anlaştıkları ilaçlama firması işlemi tamamlayıp ayrıldı. İki saat sonra eve giren anne ve dört çocuğu ölümden döndü.
Bu şekilde rezil olacağımız hiç aklımıza gelmezdi.
Aklına gelmeyen başına geldi. Yeni taşındığı evde kabusu yaşadı. Çocuklarıyla birlikte ölümden döndü.
E bir yandan dışarı çıkıyorum, feryat figan bağırıyorum, geri giriyorum, ne yapacağım şaşırdım.
Emel Duman on gün önce taşındıkları evde temizlik yaparken pirelerle karşılaştı. Evi ilaçlatmaya karar verdi. İnternetten bulduğu bir firmayla anlaştı. İşte ne olduysa bundan sonra oldu.
Geldiler, ilaçlamaya başladılar. on on beş dakika sürdü.
İlaçlama işlemi yapıldıktan sonra aile yaklaşık iki saat boyunca dışarıda, yani parkta zaman geçirdi. Eğer firma yetkililerini dinlemiş olsalardı belki de daha kötü bir sonuçla karşılaşabilirlerdi.
Aradığımda telefonda küçük çocuğumun olduğunu söyledim. Dedi ki o zaman yarım saat çıksanız yeterli dedi. Yarım saat sonra gelseydi belki kana geçecekti zehirlenme. Belki de hepimiz şu an hayatta olmayacaktık.
İlaçlamadan iki saat sonra eve giren çocukların yüzünde şişlikler oluşmaya başladı. Paniğe kapılan anne hemen ambulans çağırdı.
Küçükte ilk önce bir burun kızarıklığı oldu. Hapşurma başladı. Yani tıksırık başladı. Ondan sonra kızım da tam uyutuyorum, uyumadı, kusmaya başladı çocuk. Kızarmaya başladı, sürekli kaşıntı. Ben panik oldum tabii. Ayran falan yapmaya çalıştım çocuklara.
Bizim hala gözümüzde yanmalar var. Ben hala e, gözümde yanma, gözüm yanıyor. Selnaz yani dün geceden beri yarım saat anca uyumuştur.
Hayatımızda ilk defa başımıza gelen bir şeydi ve hani e, evde küçük çocukların da olmasıyla korku daha çok büyüdü.
Bu arada apartmanda da kırmızı alarm verildi. Polis ekipleri diğer dairelerin kapısını çalarak benzer belirtiler karşısında bina sakinlerini uyardı. Neyse ki ilaç diğer dairedekileri etkilemedi. Ölümden dönen aile hastaneden aldıkları raporla firmadan şikayetçi olmaya hazırlanıyor.